Rakibin beni kesebileceğine inandırmak için bir tryhard zorlayacağım bakayım. Aynen, bakalım ne yapabiliyoruz. Hem kendimizi test edelim, hem rakibi test edelim. Bakalım neler oluyor.
One four eight three six to the nine.
Beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bana gün bugün bir dakika çok efsane bir kapışma var bitti. Onun dışında şöyle bir detay var bu videoda. İkinci kanaldaki Lux videosundaki karşımdaki Vlad karşımda ve bizim takımda olan M F ile Karma karşı takımda sabahın altısında video çekince denk geldik. Karşıdaki volü yokmuş ama ikinci videoyu izleyenler anlayacak büyük ihtimal niye onu sorduğumu. Keşke o da karşı takımda olsaymış. Ondan alınacak bir intikamımız var. Kardeşim selamun aleyküm, vurdum gidiyorum. Hop, orada mıyım lan? He, hakkını alırım oğlum. Öyle sağ sol yapma. He he he. Aa, işe yaradı. He, bu Vlad oynarken de böyle yapıyordu anasını satayım. Aha, kim o? Zak acaba Voli mi ya? Onu merak ediyorum. Ben kaçarım dayı, sen atlayamam oradan buraya. <laughs> Ne oldu lan? Ha? Hakkını alırım Mike. Hop. Şş, gel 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 gel. <laughs> Gel gel gel, Amumu da geliyor. Gelsene oğlum. Gelsene oğlum baba baba. Bir daha geliyor. Baba bu da W atıyor, bana vurmaya geliyor. Şaka mısın oğlum? Şaka mısınız oğlum siz? He kanka, he sensin ya. He sensin ya. E tamam, tuttun. Dayı sonra ne olacak? Ah be, kaç. Bu da kaçıyor ya. Bunu alın, parçalarını dökelim baba. Tamam, indirirsek okeydir bence. Vallahi indir. Nerede parçası, nerede? Parça burada, parça burada. Okey, süper abi. Abi ona nasıl bir şekil yaparız? Anasını satayım. Ah be. Anasını satayım, ben de atarım lan. Herkes bir şeyler attı. Baba kule tamam. Kule güvende. Bu bir dakika ya. Bu zaç az önceki volimi. Baba döneyim mi ben? Vallahi ucucuna döndüm. Bir ayakkabı bitirelim kafadan. Kardeşim. Hello. Tamam kanka, tamam kanka. Tamam, sakin ol. Hop. Not. Baba bunu altıda yapacağız şekli şüklü buna. Şu an bir şeyler demek zor. Kardeşim benim nasıl alıyor milyonları? Al al. Zın. Ah be. Aha, burada ne var? Orada ne gördüm? De onu kesemem şu an. Yardım yardım. Aynı tal var mı lan kimse oraya? Aha, o kesin bana geri gelir var ya. Bak burada bekleyeyim. Aa, o E'sini bekliyor var ya bak.
<laughs> Aşağı doğru gideyim şimdi karşıma da çıkabilir. Gel gel güzelim gel. Gel sana aşığım gel. Yemiyor baba. Aha altı oldum. Aklını alırım Mike. Dayı bıktırdın bizi ya. Vallahi bıktırdın bizi ya. Tutuşturum olsa girmiştim, kesmiştim, çıkmıştım. Şimdi arkadaşlar döndük. Orada neler oluyor? Zevkli amumu kapışıyor. Miss Fortune geliyor. Ben de geliyorum lan. Anasını satayım ben de geliyorum. Aa, kaçabileceğim mi? Flash'ın da yok. Aha mefta. Net mefta baba. Kimse kurtaramaz seni. Aha Lucimişi geliyor. Lucimişi geliyor baba. Acım acı bize koyar mı bacı? Bacı ben geliyorum. Oyun bir çıkmaza girdi ki çıkmıyor anasını satayım. Kapışın. Kapışın. Çok güzel geldin babam. Hello. Baba sana sar yeme. Sakin ol. Sen kardeşim. Hop. Vuramadık ama olsun. Bu da olur. Minyona kayıp ona atacaktım da. Şekil olsun diye yapamadık. Hemen dönelim şunu alıp çıkalım. Şşş, öyle şeyler yok. Öyle şeyler yok. Kimden gördün? Unut. Unut artık öyle bir şey yok. Şşş, ya nasıl oluyor baba öyle? Beyler işler hızlandı. Ya bu abi çok korkak oynuyor ya. Vlad kendi böyleydi bu. Vallahi bile ömrümü çürüttü ya. Oğlum bela mısın lan başıma? Oğlum kapışsana ya. Ota geliyorum. Enemies departed. Aha tuttu, yapış. Yapış yakınım. Anam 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 anam. Geber nasıl geberdi lan o? Bu da buradan S S almış. Baba. Önce bu. Bu yalan olur. Tamam bebeğim. Sonra sen. Yapma ya. Yapma ya. Tuttu. Tuttu. Kim o bana S S koyan? Minyonlara sal diyor kanka. Ben minyonun peşinde miyim sence? Dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar benim gibi kutularınız var ama açacak anahtarınız mı yok? Hesap nokta com nokta tr'ye gelip iki yüz elli R P bile satın alabiliyorsun. Hatta iki tane anahtar alalım. Almak istiyorum. Aldım, bitti. Bildirim kısmından tıklayıp direkt R P koduna geliyorsunuz. Pin ve kodlar yapıştır ve aldım. Bu kadar hızlı. Hesap nokta com nokta tr tüm linkler aşağıda. Gelin şimdi kutu açalım. Evet, ikisini de açıyorum. Açtım. O ananı satayım. İkincisi ihtişamlı öz. Onun dışında her hafta çekilişimiz oluyor. Gelip buradan bakın. Benim çekilişim sağda en üstte. Katılmayı unutmayın. Tüm çekilişler var. Ücretsizdir. Tüm linkler açıklamıyorum da. Öpüyorum, iyi alışverişler. Z geliyor Z. Geldi, öldük. Bir şansım var. O da bu değil, bu değil. Kesinlikle değil. En azından tutuştur attı mı lan? Ultisini attı. Okeydir bence. Kesebileceğime inandım çünkü bir an. Çünkü bizim duvar öyle nalet bir şey ki. Allah belanı versin. Yörük o kadar.
Dayı ne oldu ne oldu ne oldu? Ömrümü kuruttun, ne oldu? Değdi mi buna ha? Şimdi seni kıvama getirdim. Abi kıvama geldi, bunu bu gece ben. Yok dayı. Kule altında kesmem lazım benim bunu. Başka ihtimal görünmüyor. Win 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 win. Bak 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 burada kim var? Ama bu sefer tuttu lan. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana. Ananı satarım. Bam! İkisini birden böldüm. Baba bunu indirebilir miyim? Bu da gider, bu da gider. Sakin sakin bunu da kestim. Olay budur ya. Oğlum totem atıyorum. Adamı görüyorum. O ara amumu geliyor. Kuşlar totemli. Gündi. Şimdi direkt ebedi çekiyorum abi. He diyor. <laughs> Söylediğin iyi oldu diyor bir de bana. Arkadaşlar bot ne oluyor, gözünüzü seveyim, kendinize gelin. Aha bot itiyor. Evet ikide iki görecek miyiz? O o nasıl bir flash, o nasıl bir killdi lan? Dayı bir dur, bu da itecek bizi. Bir yavaşlatıyor, o soldan kaçıyor. Bu Z lan, Z geliyor Z. Lan! Oğlum aklını aldırtma bana. Vallahi aklını alırım. Of süpersin. Bunu alırım. Buradan buna. Buradan bir kayış gerçekleştirmemiz lazım. Ona da tutuştur attım. Zınk dedik, tutuştura gider mi? Tamam süper. Vallahi kayarken yapıştırdım tutuştur ona. Bak karmaya bak, aklımı alıyor. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve ekstra yorum atarsanız destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli seyirler. Şu an akacağız. En kritik yerlerimizdeyiz. Vay. Vay bu köpeğine bağlı. Ha karıyla birleştirdi. Of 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 of. Ya abi şu adamla birebir atamıyorum ya. Vallahi billahi. Bak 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 direkt kaçıyor, görüyor musun? Eee kanka. Ama senin farklı kesme yöntemleri de var biliyorsun değil mi? Evet tam olarak böyle. O E'yi atacağım sana. Merak etme, her şey planlı. Olay budur ya. En son kule altına sokacak beni. Derken ne oluyor? Ne oluyor? Geldim hayatım. Zın Q'yu tutturduk mu? Q'yu da tutturduk. Şşş, öyle bir şey yok. Vay anan arvadını gene şanslı kurtuluyordu lan. Ölür diye hesap ettik, olmadı. Baba bir tur daha dönüyorum. Ebedi bitiyor şu an. Akıyoruz maşallah. <laughs> Oğlum o ne demek? Hem iltifat ediyor hem şey yapıyor, beni kötülüyor. Senin atacağın gengine koyayım. <laughs> Ay bunlarla böyle oynanmaz. Bunlarla karma benim tadıma bakmadı. Vay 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 karmama bak. Sen benim tadıma bakmadın dedi. Beni kesecekler. Gank attı, gank attı, gank attı. Arkadakine bak şimdi. Baba arkaya bak şimdi. Ananı satarım. Bunu kesmem lazım, ulti atacak. Çok güzel yok ettim. Vurun babacım. Sen sakin ol. Sen sakin ol. Ananı satarım, geliyorum.
Kaç. Kaç o günüm. Vurma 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 vurma. Tamam o az vuracak gerçi. Sıkıntı yok. on numara oynadık buraya da. Kule ölüyordum az kalsın. Tamam birazcık orman dönelim. Buraya totem. Şimdi dönelim. Hatta burayı da alayım. Tamam şimdi dönebilirim. Evet alacağımız item bu olacak. Saldırı hızı ve kritik derken bir dakika M F geliyor. M F ananı satayım, kaç kişisiniz lan burada? Böyle olmaz. M F'yi gönderin. M F milyonlar gidiyor. M F nereye gidiyorsun? Ejder'e mi gidiyorlar? Vallahi arkadan. Ben de geliyorum. O tekrar geliyor buraya, dur. Dur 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 dur. Ben saklanayım şuraya. Gelmiyor bu lan. Oğlum totem motem mi var? Nerede? Aha geldi. Geldi bebeğim gel. Oğlum bu çalıya geliyor lan direkt. Oğlum anasını satayım, ne alaka? Karma biraz sarhoş gibi oynuyor. Şşş. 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 Sakin arkadaşlar. Aa güzel kaydık ha. Tamam ona zorlayamam o kadar. Tamam ben bir döneyim. Eski nesimlere daldım. Evet bu da bitti, şu an kralız abi. Yemin ediyorum. Şu an arkadaşlar bilerek ölmem lazım bence. Rakibim beni kesebileceğine inandırmak için bir tryhard zorlayacağım bakayım. Aynen bakalım ne yapabiliyoruz. Hem kendimizi test edelim. Hem rakibi test edelim. Bakalım neler oluyor. Ananı arvadını <laughs> penta atacağım lan. Lan çıkarın beni buradan. Çıkarın lan beni buradan. Lux ultili, ultiyle çaldın değil mi Gundi? Oo. Okey, okey. İyi durumdasınız. Birbirinizi patlattınız arkadaşlar. Ben yine geldim. Ben de sizi patlatacağım şimdi. Ölsene lan. Kalkana geldi. Minyon nerede abi? Burada minyon vardı. Bir tane aradaki minyonu kesmişler. Minyon, minyon yüzünden gitti adam. Kardeşim. Nereye gidersin Osman'ım? Bak ya. Ben de kayarım da. Aha vallahi geldim lan. Ulan şansa bala. Yemin ederim geldik adamın yanına. Kardeşim sana da kayayım. Anasını satayım sen de. Aa arkaya kayamıyorum. Aa! Oğlum ben sana E atmadım ki, attım mı? Bundan niye kayamadım lan arkaya? Arkaya kayıp M F'ye kesseydim daha güzel olurdu. Şimdi burada bir artistik kapışma yapacağım. Çok öndeyken kesebiliyorlarsa kessinler. Yoksa işin sonu hoş değil. Derken gidiyorduk. Tek bir şansım var. Yokmuş. Öldüm. Tamam güzel. Ölmem güzel oldu. Biraz daha uzasın oyun. Baba yavaş girin o adama, yavaş. Vallahi içinden geçtiler. Tamam Zekimizin pasifi gelmiş. Nereden anlıyoruz? on ikinin üstünde kartal simgesi var. Aha aha. Lan pusuya düşürdüm. Lan pusudayım lan. Lan pusu mu lan bu? Oo fenasınız. Herkes burada anasını satayım. Çakallara bak. Of güzeldi. Tamam hoşuma gider. Çünkü ne yapacağım? Bir W. Oğlum W attırmadılar lan. Burayı fena oynardık ha. Tam flash atıyordum arkaya markaya bir şeyler. Güzeldi okey. Hakkını verelim.
Oğlum artistlenme lan. Şşş, önemli olan arkası benim için. Tam olarak o noktaya geldik gibiyim, senden kayalım. Aha minyonlar var, kule yok. Süper bir şey bu. Dayı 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 merak etme. Zed'i öldürdük, anasını satayım. Şşş. Sana da aa Q yok. Nasıl Q yok? Nasıl yok? Nasıl? Oğlum. Hey bro. Of of sanki var ya. Hayatının maçı ölecek. Yapıştırdı adam, bitti baba. Evet çok güzel kaydık. Yasuo'yla yani. Çıkarken aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum, yarın görüşürüz. Bay bay.